Şey, Ehmed.
Ha?
Ehmed'im.
Ek.
Bilmiyorum, ehmesini bilmiyorum.
Domates ekmeği.
Evet.
Domates ben kendim evde saksıda bir büyüttüğüm domates ekmekte ne var?
Tamam bir gel ben belliyim.
Ha.
Benim
Olur.
Tamam gel Müge abla.
Manyak ya.
Çayını veririm. Yemeğini veririm. Daha benden ne belli?
Karın tokluğuna çalışırım domates ekerim.
Tamam.
Sen niye ekmiyorsun?
Bayanın yapılması daha iyi oluyor.
Domatesi.
Evet.
Domatesin yani yediğimiz çekirdeği alıp böyle filiz yapıp ekmekte bayanla erkeğin ne alakası var? Zaten onun tohumu da satılıyor, böyle ekiyorsun çıkıyor. Fidesi de satılıyor. Ben sana Eminönü'nden göndereyim şeyden. 10 tane ek zaten bir sürü domates çıkıyor saksıda bile. Toprakta neler çıkar? Her tarafta senin tarlan. Tarla.